Herkese selam. Hani bazen İngilizce konuşurken bu kitap benimki ya da o araba seninki gibi şeyler söylemek isteriz de tam olarak nasıl diyeceğimizi bilemeyiz ya. İşte bugün tam da bu konuya, yani İngilizce'de sahiplik belirtmenin en kolay yoluna, iyelik zamirlerine odaklanıyoruz. Hazırsanız hemen başlayalım.
Şöyle bir an düşünün. Bir arkadaşınızla konuşuyorsunuz ve elinizdeki kitabı gösterip "Bu kitap benimki" demek istiyorsunuz. Gayet basit bir cümle, değil mi? Ama işte bunu İngilizceye çevirirken bazen takılabiliyoruz. Peki nasıl söyleriz? Gelin şimdi bu çok yaygın sorunun cevabını beraber bulalım.
Şimdi bu cümlenin sırrını çözebilmemiz için önce cephaneliğimizi doldurmamız lazım. Yani bize sahiplik belirtme gücü verecek o sihirli kelimeleri ve anlamlarını öğrenmemiz gerekiyor.
İşte o meşhur zamirler karşınızda. Bakın, mine dediğimizde benimki demiş oluyoruz. Yours ise seninki. His ve hers'e dikkat, ikisi de onunki demek. Aradaki tek fark ne? His erkekler için, hers ise kadınlar için kullanılıyor. Son olarak ours bizimki, theirs de onlarınki demek. Gördüğünüz gibi liste aslında oldukça kısa ve net.
Tamam, kelimeleri alt alta sıralamak kolay. Ama asıl mesele bunları cümle içinde, yani gerçek hayatta nasıl kullanacağımız. Şimdi gelin bu zamirlerin pratikte nasıl işlediğini görelim ki konu tam otursun.
Ve işte en başta sorduğumuz o sorunun cevabı. Bu kitap benimki demek istediğimizde rahatlıkla "This book is mine" diyoruz. Fark ettiniz mi? Mine cümlenin sonuna gelerek aidiyeti o kadar net belirtiyor ki ne kadar basit ve güçlü, değil mi?
Peki şu his ve hers olayını bir örnekle pekiştirelim. The red bag is hers dediğimiz zaman kırmızı çantanın bir kadına ait olduğunu anlıyoruz. Eğer o çanta bir erkeğin olsaydı ne derdik? Tabii ki the red bag is his. İşte bu minik detay ifadenizi çok daha anlaşılır kılıyor.
Peki ya bir şey birden fazla kişiye aitse? Mesela ailenizle beraber sahip olduğunuz bir evden bahsediyorsunuz. O zaman that house is ours, yani şu ev bizimki diyerek ortak sahipliği çok kolay bir şekilde ifade edebilirsiniz.
Son örneğimiz de kalabalık gruplar için these keys are theirs dediğimizde bu anahtarlar onlarınki demiş oluyoruz. Theirs kelimesiyle bir grubun sahipliğini tek kelimede özetlemiş oluyoruz.
Evet, şimdi geldik bu konunun belki de en çok kafa karıştıran kısmına. Neredeyse herkesin bir kere tökezlediği o özel duruma, yani its meselesine. Gelin şu işi sonsuza dek netleştirelim.
Burası gerçekten çok önemli çünkü sizi çok yaygın bir hatadan kurtaracak. Hayvanlar veya cansız nesneler için, yani it için mine ya da yours gibi tek başına duran bir iyelik zamiri yok. Yani the bone is its diye bir cümle kurmuyoruz. Bu yanlış bir kullanım. Bu istisnayı bir kenara not alın, ileride çok işinize yarayacak.
Teoriyi öğrendik, örnekleri gördük, en kritik istisnayı bile konuştuk. Ne duruyoruz? Şimdi öğrendiklerimizi şöyle bir test etme, pekiştirme zamanı. Bakalım ne kadarını aklımızda tutmuşuz? Şimdi top sizde.
Hadi bakalım, ilk sorumuz geliyor. Ekranda gördüğünüz cümlenin İngilizcesini düşünün. Bu ev bizimki. Cevabı bulmanız için size birkaç saniye. Hazır mısınız?
Eğer aklınızdan "That house is ours" ya da "This house is ours" geçtiyse harika, tebrikler, konuyu kapmışsınız demektir.
Hızımızı kesmeyelim, bir alıştırma daha gelsin. Kırmızı çanta onunki. Bunu İngilizce'de nasıl söylerdik? Unutmayın, burada çantanın sahibinin bir kadın olduğunu varsayıyoruz. Bu küçük bir ipucu.
Mükemmel. Doğru cevap tabii ki "The red bag is hers." Eğer bu detayı da yakalayıp doğru cevabı verdiyseniz artık iyelik zamirleri konusunda sırtınız yere gelmez.
İşte bu kadar. Gördüğünüz gibi aslında hiç de karmaşık değil. Artık İngilizce'de benimki, seninki, onunki derken kendinizi çok daha rahat hissedeceksiniz. Peki size son bir soru. Bugün öğrendiğiniz bu zamirlerden hangisini nerede kullanmayı planlıyorsunuz? Unutmayın, pratik yapmak en iyi öğrenme yoludur. Bir sonraki anlatımda görüşmek üzere, hoşça kalın.